Merhaba demeden fiyatı hemen söyleyeyim arkadaşlar. beş milyon beş yüz bin Türk lirası. beş milyon beş yüz bin Türk lirası. Yerden ısıtma var. Giyinme kabini var. Giyinme odası diyebilir miyiz? Yeni sıfır. Bana göre sizin onaylayacağınız, sizin seveceğiniz, kaçıramayacağınız bir evdir. Güzel mi güzel. Evin içi dışından daha iyi. Şimdi herkese merhaba. Ve otoparkı da var arkadaşlar. Evimiz Doğu cephelidir. Şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne de yakındır. Etrafta marketler var. Yani ihtiyacınız olursa ulaşım sorunu da yok. Mavişehir Denizi'ne sanırsam bir buçuk kilometre. Atatürk Bulvarı'na pek yakın. Bunu özetledik. Yeni sıfır bir evden bahsediyoruz. Şimdi otoparktan böyle bu, bu da görüntülü diyafon arkadaşlar. beş milyon beş yüz bin Türk lirası. Güzel mi güzel? Gerçekten yedi öldür, hakkını ye, taksitle ver, ne yaparsan yap. Bu böyle. Bu normal kapıyı açtık. Bunu böyle kaydırırsam oraya da araç girecek. Buraya aracımızı koyduğumuzu varsayalım. Evin içi dışından daha iyi iddia ediyorum. Burası da salon ile mutfağın ortak kullanım alanı, bir yer terası. Önünde de bahçesi var. Taş duvarları da gösterdik. Yağmur yağdı. Ondan sonra hemen çekim yapıyoruz. Biraz güneş açtı. Şairin dediği gibi o kış ki arkasında yaz var, yaz ki arkasında kış var, o gençlik arkasında yaşlılık var. İşte hayatta öyle montları giydik. Neyse, binanın dış cephesinde de böyle boya deforme olur, bir şey olur, granitlerle kaplanmış, dekoratif sıvalar yapılmış, panjurları, sineklikler falan hepsi var arkadaşlar. Kamera sistemi de var. Bunu böyle özetledik. Şimdi buradan böyle geliyoruz. Çelik kapımızın üstü de kapalı. Kamerayı da gösterdik. Efendime söyleyeyim, sürgülü kapılar iddialı olmuş. Taşları gösterdik. Binanın e, apliklerini vesaire onları da gösterdik. Balkon o kadar geniş ki bir ne görevi görmüş? Bir kamelya yok, bir gölgelik görevi görmüş. Yani bir pergüle, pergüle görevi görmüş. Çok da güzel gölgelik yapıyor. Asmolen çözülmüştür herhalde statiği. Ve evimize merhaba deriz. Evimize merhaba diyeceğiz. Ve tekrar ne diyeceğiz? Buradaki balkonların genişliğini de çok iyi özetledik. İsterseniz labirentler oluşturursunuz. Evimize merhaba dedik. Salonla mutfağımız, bu yerden ısıtma. Yerden ısıtmayı defalarca tekrarlayarak arz etmek istiyorum değerli arkadaşlar. Yerden ısıtma oluşu çok çok iyi bir artıdır. Onu beyan edeyim. Didim Hisar Mahallesi'nde Tepe Havadar Hisar Mahallesi'nin güzel mi güzel bir yerinde. Hisar Mahallesi'nin bu bölgesinde kanalizasyon da var. Onu da beyan edeyim. Kanalizasyon da var bu bölgede. O Apollo Tapınağı'na doğru olan yerde kültür varlıkları, sitmit alanı bir şey diyorlar. O tarafta yok ama burada var. Onu da beyan edeyim arkadaşlar. Salonu böyle bir betimleyelim, böyle dolanalım dolanalım.
İyice doyuralım alıcıları vesaire. Sonra böyle bir gel, mutfağı bir gösterelim. Mutfağımız da bu. Çimson tezgahımız bu. Ocak burada, dablumbaz üstüne gelecek. Mutfak geniş bir mutfak. Burası bulaşık, burası da yıkama. Böyle dolandık. Prizlere bakın. Bakın iki, iki tane de burada dört, orada var altı, bir tane orada var yedi. Ondan sonra şeyde buzdolabının yeri de bu. Bu lambalar da güzel. Asma tavanlar da bakın böyle güzel göze hitap eden e, renklerle yapılmış. Burası da klima için arkadaşlar. Klimanın altyapısı var. Yerden ısıtma, yani o petekler vesaire değil. Yerden ısıtmanın altyapısı da var. Yerden ısıtma normal o peteklere göre borusu alttaki şey bayağı külfetlidir. Ama neden yerde ısıtma ile petek arasında? Petek duvarda bir, bir, bir şey çıkıyor. Bir de enerji israfı konusunda petekler biraz daha israflıdır. Yerden ısıtma hem çabuk ısıtıyor hem biraz daha ekonomik. Döndük, burada bir lavabomuz var. Bir ayak yolu var arkadaşlar. Bir ayak yolu var. Oluşu olmayışından iyi. Dilerseniz depo olarak kullanırsınız. Dilerseniz de amacına uygun kullanırsınız. Yerden ısıtmanın tabi bu kapaklar takılacak. Evin teslim hali genel temizliği yapılmış. Bütün eksikler işte makyajı falan yapılmış halde teslim edilecek. Granitlere bakın basamaklarda beş milyon beş yüz bin Türk lirası evlerde genelde bu granitler ya da yerde ısıtma kullanmazlar adamlar. Yani ucuz etin yahnisi falan derler ya, bu hem e, pahalı et yapmış hem yahni fiyatına satıyor. Yani hem de şey yapıyor. Neyse karıştırdım, siz anladınız. Arkadaşlar zemin üstü birinci kata çıktık. Aa, bu lambalar, bu renkler beni öldürdü. Ne kadar güzel renk. Neyse burası da koridorumuz. Merdiven kovasını bir öp böyle. Bir daha buraları bir gezdirmezdir. İki katlıdır arkadaşlar. İki katlı. Şimdi zeminde salon, mutfak, binanın dışını mışını gösterdik. Geldik. Burada bir odamız var. Yok, banyomuz var. Oda nereden çıktı? Bu da banyomuz. Banyo geniş, rahat. Hilton dolap gösterişli. Kıvamında böyle ufak tencere gibi değil. Bu da banyo. Buraya da çamaşır makinesi düşünülmüş ama merdiven altında bence daha iyi. Belki buraya koymazsınız. Sonra gel gelelim. Alın size oda. Giyinme odası da var. Bu beş milyon beş yüzde hiç giyinme odası ben denk gelmedim. Yani arkadaşlar sağ olsunlar, giyinme odası da bu. Odanın yüz ölçümünü iyice her tarafı, bütün köşeler çıktı mı? Heh. Şimdi giyinme odasına geldik. Giyinmeden sonra da banyo da var arkadaşlar. beş milyon beş yüze zaten biz de böyle alo malo deyince ulusal haber gibi dile düşüyor. Bunun görücüleri çok çıkıyor. Neyse geldik.
Evet, banyo, bazıları ebeveyn banyosu yapıyor, çok ufak oluyor. Bu büyük bir banyo. Aha, taşlar da gösterdik, pencere, Hilton dolap yine pekiştirerek ön plana çıkarıyorum. Bazıları böyle tencere gibi bir kavanoz gibi takıyorlar. Bu böyle değil. Bunun bir de bir balkonu var, bileğini bük, bileğini iyice bük veya aha panjurlarımız var. Bileğimizi de büktük. Binanın dış cephesinde dekoratif sıvalar iddialı arkadaşlar. Aha, bu da yani bazen insan arıyor bir balkonu. Bu da balkonumuz. Ve değerli arkadaşlar, e, nereden çıktık? Heh, tamam. Bu oda öyle bir oda orada bir burada olunca kafamız karıştı. Sonra geldik ikinci odamızda bu. Bu da etti bizim ikinci odamız arkadaşlar. İkinci odada bu yerden ısıtmayı söyledik. Taşlar granit, o ahşap bilmem parke markelerden daha külfetlidir, daha güzeldir. Bunlar onlara göre pahalıdır da, onu da söyleyeyim. Yani evet, dur bakayım. Heh. Işıklar yoldaşın olsun. Allah seni korusun. Bu da arkadaşlar, bu da etti üçüncü oda. Vallahi ev çok güzel. Allah, müzik sistemi bile takmışlar. Yok, o başka bir şey. Bazen böyle tıp tıp bizim ofisteki gibi var ya. Yani durum bu. Arkadaşlar ev güzel. Ev güzel de artık sizin güzel gönlünüze bakar. Dilerseniz buyurun gelin. Bakın edin. Biz iyi diyoruz. Bu evden daha iyi ev yok bilmem ne. Ee, o yüzden bakın eleştirilere buradan bir de oku. Eleştirilere, eleştirilere cevap olsun diye diyorum. İster al ister alma. Yerine gel bak. Şimdi Nasrettin Hoca kızı, çocuğu işte neyse su almaya gidiyor ya, önce uyarıyor falan. Benimki de o misal. Yani sen sarayda göstersen olumsuz bakan olumsuz bakar. İyi bakan zaten sen ne de yapsan adam iyi bakıyor. O yüzden arkadaşlar iyi bakanlar için diyoruz buyurun gelin. İyi bakmayanlar için de ister al ister alma diyoruz. Gel yerinde bak, ekspertiz yap. Bu adam yüz milyon da de, diyebilir, beş yüz milyon da diyebilir. Biz de işte Nasrettin Hoca misali önce diyoruz ki işte bu ev bu mu bu. Daha ucuzu varsa daha iyisi. Yerden ısıtma, giyinme odası, bulvar yanında, bakkal yanında, müzik yanında, fasıl mı istersen, Ankara oyunlarını mı istersen, yoksa bizim oranın dünyanın en güzel müziğini mi istersen, o da öyle. Ondan sonra burasını da özetledik değerli arkadaşlar. Evlerin en güzeli sizin olsun. Saygılarımla iyi günler.